Bu ne diyor? Steam yemek yapma festivali diyor. Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Demek ki yemek yapma oyunları indirimdedir değil mi?
Şaka yapıyorum. <laughs> Bu ne ya? Bak bu dünyanın en iyi fotoğrafı. Tutku her bağırdığında Tutku'nun düşmesini koyun lan editte. RP mi yapsak lan acaba?
Yap yap RP yap.
Ananı
Allah. Oğlum bu başka bir şey RP'si.
Ya yuhel kafirun la ta'budu.
Ah, bu kim lan? Oo çocuğumu kaçırıyor.
Ananı Talaya benziyor. Tutku. Tutku iyi misin?
Ulan!
Düştük o kadar, gözlüğünü niye çıkarmıyorsun? <laughs> RP'ye devam. RP'ye devam.
Atlamayın. Gidin arkadan kutuları alın ilk önce. O kutu çok önemli.
Hani oğlum RP'ye ne oldu a**ına koyayım? Kaçın lan. Abi bir parça ekmek var mı ya?
Midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin mide.
Biz oyunu bilmiyoruz ki.
Ben biliyorum ama.
Bilmiyormuş gibi yap sen, RP yap.
RP mi?
Tutku sen niye FETÖ'cüye benziyorsun?
Ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Oğlum hani RP'ye ne oldu a**ına koyayım ya? Tutku çok ağır, tut şunu Tutku.
Abi al.
Bu ne?
Benim başım.
Ya harla abi, dur ben harladım. Lan!
Allah!
<laughs> Bu ne yapıyor? Bu kitap okuyor. Bu iple midir nedir ya?
O da kitap okuyor. Ya bak sanki bizi etkileyecek a**ık ya.
Benim o kolum.
Abi nerede kuş? Abi kuş nerede?
Ananın amında.
Ne oluyor?
O ses nedir lan?
Ne oluyor lan? Mesut gelmiş bak. Hiç de belli etmiyor.
Aha tavşan tavşan.
Ben geldim oğlum, sen neredesin?
Lan tavşan.
Üçümüzü de.
Taklaya getir. Bak Tutku'ya bak.
Ya. Allah
Tamam gelin gelin buraya ineceğiz. Gelin buraya.
Oho İnanın kasaya bak.
Alkol falan mı burada? Bu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğlum gelmeyin buraya.
Ne var
Ne o ne? Vur oğlum buna vur.
Nijer karambol oku bak. Nijer dön karambol. Haydi abicim bak Ruş diyor.
Vur. Ne kodum.
Aa öldü.
Arkadaşlar sudan gelin, öteki tarafa gelin. Lan beni buradan yalnız bırakmayın, çıkın öteki tarafa gelin. Oğlum 4 kişi var, çabuk gelin. Öldüm.
Nasıl gidiyor?
Amınıza.
Oğlum nasıl gittin oraya, ben çıkıp giremiyorum.
Ya.
Öldün mü la?
Öldüm.
Oğlum siz nasıl
Buraya nasıl geleceksin geri?
Koşa koşa geliyorum.
Oğlum boğulacağım ha.
Oğlum ölüyordum ha. Allah.
Oh oğlum öleceğim ha.
Oğlum ölüyorum lan ben nasıl?
Sen hala nasıl <laughs> gelemedin ya?
Ya oğlum ben sudan geçemedim ama. Ben neredeyim şu an? Ben neredeyim?
Ananı sikeyim boğuluyorum. Öldüm herhalde ben. Vallahi öldüm ama.
Abi baştan oraya gelmek 8 sene ne alıyor bu arada bildiğe söyle.
Eyvah a**ayım en başta doğdum.
Burada değil, burada değil.
Canım manım yok zaten.
Gel gel aşağı gel.
Burası başka bir yer. Ben gitmedim daha.
Ölecek. Abi aşağı düştüm öldüm ananı
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum ben yine en başta doğdum ama.
Kafanı tavana yapıştır, en yukarı doğru çıkmaya çalış. Abi nasıl kaldın orada, dümdüz duruyorsun ama. Abi
Öyle demiştin. Yo yo burası değildi burası.
Abi öldüm yine.
Sen engelli misin ya?
Al işte a**ayım hava karanlık kaldım ben burada. Demek ki.
Demek ki.
Sen burada ölmüşsün ki söylesene bana. Geç bakalım nasıl geçiyor.
Eyvah.
Ne oluyor?
La öleceğim.
Ne oluyor?
Geç geç. Ben ölüyorum ama. Oğlum çok korkunç. Ben burada tek başıma. Şunu nasıl yapamıyorum ben anlamıyorum ya.
Oyunu bitirmeyek mi ya?
Bitirek ya. Hadi hadi.
Evlat ver.
Hıdrellez şenlikleri hadi. Geç geç.
Gir, sıraya gir.
Tutkunun arkasında sıra.
Sıraya
Lan. Tamam hadi ben de atladım.
Sıraya gir.
Hop. Ananı s**.
Ben atlıyorum. Oo ben de ölüyorum amına koyayım.
O ben de.
Oğlum ben hariç herkes yanından.
Ateşi yıktı. Vur bunu vur bunu.
Polisler ters merdivenden çıkıyor. Polisler.
Aa burası. Bunun aşağısında büyük abi var ama dikkat et, inme hemen.
Oğlum bana bir şey olmadı.
Kaçma lan. Lan Sinirlendi ha.
Delirdi ha.
Ananı sikeyim. Öldüm.
Kaldırıyor. Burada key card var. O çok önemli değil. O key card alsa yeter. Tamam şimdi diğer şeye gidiyoruz. Gemi görene kadar gideceğiz. Gemiyi bulduk bu arada. Gelin arkadaşlar. Gemiye her türlü gelecektik. Gideceğimiz yere gemiden gideceğiz.
Biriniz yesin şunu.
Tutku yesin Tutku. Tutku gel.
Vallahi çok iyi olur.
Martı.
Ateşe ne oldu lan?
Vallahi.
Köpek balığı kafasıyla vurdu.
O ne lan öyle?
Kim lan o? Aman gel buraya gel.
Köpek balığı kafasıyla vuruyor.
Zorluyorsun.
Köpek balığına niye vuruyor?
Köpek balığıyla mı vuruyor biri?
Ne yapıyor amına koyayım?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Kaçıyor bir de kaçıyor. Aman ha.
Yardım edin.
Evet attım ben buraya.
Ulan biz parala mı ateşi harlıyoruz ama?
Orada İsmail abi oyun sana şöyle bir mesaj veriyor. Bu duruma düştüğün zaman ne paranın önemi var ne de pulun.
Ömer Bey.
Siktirsin amına koyayım.
Ha şarkı çalıyor lan.
Gel gel oğlum adam ölmüş gel. Lan bir dua okuyacağız, çık şuradan.
Ha tamam.
Şeytanirracim bismillahirrahmanirrahim.
Kul üvallayat. Allahü semet. Bak inne altayna kel kesser.
Tamam yatın yatın.
Hadi yatam geldi ya.
Yatın lan.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, and tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, and my picture perfect, do I look fry? All of that.